Zümoş şu anda ne yapıyorsun kızım?
Babama yayamı
Şimdi babanın pastası için krema yapıyorsun.
Evet.
Evet. Şimdi var.
Şimdi
Çağan Ali sen ne yapıyorsun oğlum?
Muzlu çilekli, çilekli muzlu pasta yaptığımız için çilekleri
Bravo. Şimdi de pastamızın kekini ıslatıyoruz.
attık. Yedim. Ama delik.
Zümoş ne yapıyorsun?
Başladın idine hiç uyuyor.
Evet, pastanın kekini sütle ıslatıyoruz.
Ben çok ya. En sevdiğim.
Çağan Ali ne yapıyorsun?
Keki
Her yerine.
Ne yapıyorsun?
Bir tane daha koy.
çilek güzelmiş.
Tamam. Tamam. Şimdi onu düzleştireceğiz.
Hı.
Heh. Olacak. Evet oldu. <laughs>
Güzel kokuyor.
Evet. Vanilyalı çünkü.
Yok başka ne?
Gayet iyi, gayet iyi, gayet. Şimdi ne yapıyorsun Zümoş?
İleride başlayın ileride uyuyor.
Evet. Çağan sen ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Yakalandın. <laughs> Oh.
Güzel.
Bravo.
Bak, ne yiyor?
Onu mu? Orada boşluğa koyacaksın. Tamam, daha koymuyorum.
Açtım. Açayım mı?
Aşkımı kime nasıl anlatayım ben kendimi kuyulara mı sarkıtayım?
İyi ki doğdun.
Bir dağına bin orman sunayım, seni verene kurban olayım. Aşkımı kime nasıl anlatayım kız, kendimi kuyulara mı sarkıtayım?
Kocaman.
Bir dalına bin orman sunayım, seni verene kurban olayım. Aşkımı kime nasıl anlatayım kız, kendimi kuyulara mı sarkıtayım? Bir dalına bin orman sunayım, seni verene kurban olayım.